Evet sevgili izleyicilerimiz, LYS'ye girecek arkadaşlar, LYS sınavına değil, anlatım bozukluğu var, sizi denedim ve herkes gerekli eleştirileri yapmış. LYS'ye girecek arkadaşların stresini konuşuyoruz. Onlarla ilgili önemli bilgileri alıyoruz ve LYS'ye girecek arkadaşların depresyonunu konuşuyoruz. Ben de benim zamanımdaki ÖSS'ye girerken çok büyük bir depresyon geçirmiştim ve bu depresyonu kağıda dökmüşüm, günlüğümü getirdim.
Evet.
Şimdi size o şiiri okumak istiyorum sevgili izleyenler.
Gerçekten günlüğün değil mi? Başka bir yere not almadım. Vay eski defter ya.
Günlüğüm, günlüğüm. Tabii tabii, neler var bak. Bak işte inanmıyorsan günlükten bir parça okuyayım. Merhaba, ne yapıyorsun görüşmeyeli falan diye. <laughs> Tabii.
Oo, kaçın.
Oho! En itici günlük konuşması.
Evet, bugünlerde benim kafam yine çok karışık. Bana yardımcı olur musun? Aslında şu an değil, anladın? Öyle çirkin yazıyordum yani valla.
Çok fenaymışsın ya.
Yazıyordum bak şiir. Abi çok büyük depresyon. Kimseye derdini anlatamıyorsun. Günlükle bir şeyle yazarak şiirimi okuyorum. ÖSS.
Müzik alalım.
Biraz duygusal bir müzik var mı Onurcuğum? Güzel güzel. Gülmeyin oğlum, güzel.
Oğlum ciddi oku şunu da hüzünlenelim yani.
Tamam ya. Hayır, ilk kelimesinden itibaren saçma da o yüzden. Evet. Ama küçükken öyle biriydim. Yapacak bir şey yok. Otursam mı? Yok, oturmayayım. Ben kalkayım, biraz dolaşayım. Ama ders çalışmam lazım. Hiç içimden gelmiyor oysa. İçimden gelmiyor ama sınava da az kaldı. Son sınav derecesi nasıldı? Patlak. Evet evet. Ben oturayım da biraz fizik çalışayım. Kitabım nerede ya? Bulamıyorum. Heh, buldum. Ya ama benim karnım acıktı biraz ya. Önce yemek yiyeyim, biraz televizyon seyredeyim, kafam dağılsın. Evet evet, çok yoğunum, biraz kafamı dağıtmalıyım. Anne, ne yemek var? He, güzel. Ellerine sağlık anneciğim. Anne, maçı açar mısın? Ya anne, ne anlıyorsun şu Mario Mercedes'ten falan? O zaman Mario Mercedes Brezilya dizileri vardı. Annem, aferin oğlum. Otur böyle, sene sonunda da sınava ben gireceğim. Sen otur böyle. Of anne ya, çok yorul. Müzik niye durdu lan? Of ya anne, çok yorulduk ya. Dinlenelim biraz dedik. Neredeydi benim fizik kitabım? Aa, saat de çok geç olmuş ya, ben yatayım. Yarın 500 soru çözer telafi ederim. Dün de öyle diyordum. Aman boş ver be, bir kere giriyoruz şu ölümlü dünyaya.
Bakın, şu an istediğiniz geyiği yapabilirsiniz ama ben binlerce öğrencinin şu an hislerinin tercümanı oldum.
Gerçekten.
Binlerce öğrencinin hislerinin tercümanı falan olmadın yani.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu evet, olmadı şu anda. Binlerce öğrenci senden tiksindi.
Bu nasıl bir kafa karışıklığı? Öyle mi yapsam acaba? Yemek mi yesem? Yoksa bilmem hangi lirik tiyatro lan bu? Bu ne oğlum ya? Bu ne saçma bir şey ya?
Bir şey söyleyeceğim. Bu hangi şiir akımı ya?
Evet.
Hani akım derken
<laughs> Hayır bak, gerçekten de ne hissediyorsam onu olduğu gibi kağıda dökmüşüm. Gerçekten çok zor bir dönem.